Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de Ziraat Banka Kartı ile alışveriş nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Ziraat Banka Kartı ile alışverişi tabii ki Steam'den kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için Steam'e giriş yapıyorsunuz. Steam'e giriş yaptıktan sonra burada ödeme kısmına Steam kart numaranızı yazıyorsunuz. Steam kart numaranızda 16 haneli kart numarası, CVV ve tabii ki son güvenlik tarihini, bu gibi bilgileri girdikten sonra ödemenizi yapabilirsiniz. Unutmayın, banka kartınızın internet alışveriş yetkisi, e-ticaret yetkisi açık olması gerekiyor. Bunun için Ziraat Bankası'nın uygulamasını ya da internet şubesini açıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı girişi, müşteri girişi, ardından menü butonunu tıklıyorsunuz. Menü butonunu tıkladıktan sonra buradan kendiniz direkt olarak internet alışveriş yetkisi yönetmesini istediğiniz banka kartını seçin. Kartların bölümüne gelin. Banka kartlarını seçiyorsunuz. Burada banka kartlarınızın üzerine tıklayıp işte kart ayarları butonunu tıklıyorsunuz. İşlem kısıtı belirleme bölümüne geliyorsunuz. Yurt içi işlem, yurt dışı işlem, alışveriş seçeneğini göreceksiniz. E-ticaret seçeneğinde ve alışverişte bunları açtığınızda yurt dışı özellikle banka kartınızı alışveriş Steam'de yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.